Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kedi batmaz yapacağız bugün. Kedi batmaz diyorlar, köle hamuru diyorlar, malaka diyorlar. Artık her yere değişik isimleri var. Şöyle 3 bardak sıcak kaynayan suyumu aldım. Ne kadar çok yapacaksanız o kadar su koyun. 2 bardaktan olur, 3 bardaktan olur arkadaşlar. Misafirinize göre, yiyeceğiniz insanlara göre suyunu çoğaltabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da tuzumu aldım. Suyum hemen kaynadığı zaman oklavayla karıştıracağız. Suyum biraz kaynasın. Evet. Bir bardak mısır unum var. Mısır ununu karıştıra karıştıra şöyle dökeceğim arkadaşlar. Topak yapmayın. Mikserle de çırpabilirsiniz. Kolaylık olsun diye. Babaannemizin yaptığı gibi yapmaya çalışıyorum ben şimdi oklavayla. Karıştırıyorum. Bir bardak da un aldım. Normal un. Tam dolu değildi. Şöyle bir bardak oldu. Sıkı sıkı şöyle karıştırın. Hamuru pişiriyoruz. Bir bardak mısır unu, bir bardak normal un. Tam geldi arkadaşlar suyumuza. Şöyle un kokusu gidene kadar şöyle bakın, hafif dibine de sarmasın. Karıştıra karıştıra. Kedi batmaz, malaka artık ne diyorsanız. Bol cevizli, tereyağlı. Şekerlisini yiyen de var. Tatlı olarak şeker döküyorlar ceviz yerine, üzerine yağını, cevizini. Ara ara karıştırın. Bakın. Evet arkadaşlar, malakamın tam zamanı geldi, pişti gördüğünüz gibi. Hemen altını kapatıyorum. Şöyle hemencik kabımın başına geliyorum. Önce şöyle çukur bir kabı tepsiye de koyabilirsiniz. Aldım. Altına da cevizini dökelim. Şöyle bol da ceviz. Kat kat. Suyumu da alayım yanıma, kaşığı suya batır. Evet arkadaşlar, kaşığımı suya batırdım. Hamurumu da aldım. Şöyle küçük parçalara bölerek bir lokmalık. Arada kaşığı batırın ki suya. İstediğiniz büyüklükte bir lokmalık bir lokmalık hamurlarımızı döküyoruz.
Her arasına da ceviz koyacağız böyle bir kat döşedikten sonra. Sade mısır unuyla yapan da var arkadaşlar. Sade mısır unu da kullanabilirsiniz. Sade buğday unu da olur. İkisi karışık da olur. Evde hangi un varsa hepsinden de yapabilirsiniz. Evet, şimdi biraz daha üzerine şöyle ceviz atıyorum. Evet, eski yemeklerden, babaannelerimizin, anneannelerimizin bahçelerden yorgun gelip de yaptığı yemeklerden hem doyurucu hem besleyici hem de kolay, az malzemeli. Yine cevizini alacağım. Yine döşeyeceğim üzerine. Evet arkadaşlar, yağım erirken kaymak yağı, tartı diyorlar. Kaymak yağım vardı dondurucuda. 1-2 kaşık kadar. Onu da yağımın içine koyuyorum. Bu hamurda çok güzel lezzet veriyor. Genelde makarnaların hepsine de bu koyulur. Kaymak tartısı. Şöyle o da erisin. Çıtır çıtır dişimize gelsin. Evet, kaymağı alıyor hanımlar, köylüler. Onun kaymağını kaynata kaynata bu şekle getiriyorlar. Makarnalara koymak için pazarlarda satılıyor kaymak tartısı diye. Ama bunu ben kendim yaptım. Şöyle kaşık yardımıyla da ezeyim. Dondurucudan çıktığı için biraz zorlandı. Evet, köpürmeye başladı bakın tereyağı. Hemen şimdi makarnanın başına geçiyoruz. Arkadaşlar bunu şekerli yaptım ablama. Bunu da tuzlu. Buna şeker döktüm. Buna sadece ceviz döktüm. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hemen şöyle üzerine köpüklü köpüklü bolca şekerliye de döküyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.